Bugün e, taşıma vlogunun ikincisine başlıyorum şu anda. Çok ilginç hissediyorum. Gerçekten nasıl hissettiğime dair en ufak bir fikrim yok yani, size o kadarını söyleyebilirim. İyi miyim, kötü müyüm, mutlu muyum, hüzünlü müyüm, hiçbir fikrim yok hiçbir şeye dair. Ee, ama bir şekilde kendimi bu sürece dahil ettikçe de ip söküğü gibi geleceğine eminim. Bugün dolabımı boşaltıyoruz. Ne? Ne? Aslında makyaj masamı da boşaltmayı düşünüyordum. Makyaj masamı götürmeyeceğim. Yeni bir makyaj masası yaptırıyorum. Ee, onu da sizinle zaten paylaşacağım. Çok içime sindi. Karyolamı, komodinimi ve odamdaki, yatak odamdaki berjeri aynı firma yapıyor. Ee, çok güzel olacağına eminim. Süreçte tıkır tıkır işliyor. Beklemede kalın. Onu da size göstereceğim zaten. Masam henüz gelmeden makyaj malzemelerimi götürmek mantıklı mı diye düşünüyorum. Ama zaten taşınacağım, neyin mantıksızlığından bahsediyoruz yani. Cumartesi günü koltuğum geliyor. Cuma günü dayım bu dolabı söküp oraya götürecek. Ee, zaten bu odadan başka hiçbir şey almayacağım. Artık bana ait olmayan bir oda yani burası. Zaten odanın halini size göstereyim. Bana ait olmadığını o kadar kabullendim ki etrafı götürüyor. Evet, yatağımı günlerdir toplamıyorum. Yerde biriken P R kutuları, hediyelerim, bunların hepsi boş. Belki içine bir şey koyarım diye taşınırken tutuyorum. Makyaj masamın üstü aynı şekilde rezillikte devam ediyor. Yani en çok neye seviniyorum biliyor musunuz? Şu, şu iğrenç görüntüyle daha karşılaşmayacak olmam. Yani iğrenç de demek istemiyorum. Onun da yeri bende gerçekten çok ayrı. Özleyeceğime de çok eminim. <laughs> Şu an videodan dolayı böyle şeyler söylüyorum ama gerçekten üzgün hissediyorum kendimi. Yatağı niye valizin üstüne koydun demeyin. Koydum işte yani. Geçin, boş verin o konuyu. Ben bugüne kadar ailemle beraber üç dört kere falan taşındım. Bir taşınma tecrübem var. Ee, ama neyse ki bir oda taşıyorum yani. Bir ev taşımıyorum. Ee, normalde koli kullanıyorduk. Ama yani üç kapaklı dolabın, yani beş kapaklı dolabın üç tane valize sığacağını düşünüyorum. O yüzden de koliyle moliyle uğraşmak istemedim. Bir de o kolinin sesi yani şimdi bile çok rahatsız edici. O yüzden de şimdi başlıyoruz. Öncelikle ters bir ışık açısı var. Kusura bakmayın lütfen. Ee, ama böyle şeyler olabilir. Böyle şeyler olabilir. Biraz anlayışlı olun. Zaten bu dolabın şu kapağı bana ait değil arkadaşlar. Buraya annem kendi kürklerini koydu. Gerçekten yani ikonik bir kadın. İkonik bir kadın. Bir şeyleri elemem gerekiyor. Zaten her şeyi götürmek istemiyorum. Birçok şeyimi bu kış hiç giymedim. Ee, aldığım etiketli olan daha önce hiç giymediğim ürünlerim de var. Gerçekten şey yapacağım yani. Maral, elini vicdanına koy. Giyer misin, giymez misin? Yani kafamın bir soru işareti olduğu şeyleri bile almayı düşünmüyorum. Çünkü gerçekten zaten ee, Birçok kıyafet alışverişi yapan birisiyim ve yazık günah yani, ihtiyacı olan insanlara gitsin. Hem güncel tutmak önemli biliyorsunuz kendimize. Mesela bu jean'i çok seviyorum. Bu leopar, le, leopar. Bu leopar jean'i çok seviyorum ama bir kere giydim. Ama bunu giyeceğime eminim yani. O yüzden bunu benimlesin dostum. Yani o kadar gereksiz jean'im var ki. Aa, bu. Bu benim en sevdiğim. Bu kış üstümden çıkarmadığım bir jean. <laughs> Zara'dan almıştım bunu. Ben böyle jeanlerde cırtlak mavi değil de böyle bir tık daha eskitme, vintage, gri, koyu kot olan şeyleri daha çok seviyorum. Deyip hepsinin açık mavi olması. Benim dolabımda jean çeşitliliği şöyle. Mavi çoğunlukta. Stradivarius e, çok yoktur ama var olanları da çok severim ve çok giyerim. E, Zara'dan var iki üç bir şey. Mila'dan var. Yani var oğlu var. Bak mesela aynı jean'den iki tane var. Bu bunun cepsizi. Bu bunun cepsizi ve bir tık daha buz mavisi olanı. Şimdi ne yapacağız abi? Bu bununla aynı. Bunun paçası havuç paça. Bunun paçası e, şey baggy jean bu biraz daha. Bunları bir kenara atalım. Bu mango bana oluyor muydu ya? Olmuyor olabilir bu. Benim böyle bir jeanim vardı değil mi ya? Ben bunu hiç hatırlamıyorum. Hiç hatırlamıyorum. Hiç de giymedim sanırım bunu. Bu arada açı nasıl? Söyleyin bakayım hemen. İyi, tamam. Stradivarius'un jeanlerini severim dedim ama bu jean'den nefret ediyorum. Bu jean'den nefret ediyorum. Yani hayatımda bu kadar hızlı diz izi yapan bir jean görmedim. Evden dizi göt izi yapıyor. Yani. <laughs> O kadar komik ki. Evden çıkmadan daha sanki beş gündür o jean'i giyiniyormuşum gibi bir hal alıyor. Bu da yine efendim e, bol paça bir jean. Benim dolabımda dar paça göremezsiniz. Eskiden çok giyerdim ama artık kendime hiç yakıştırmıyorum. Çünkü bacaklarım birazcık çapraz benim. Çarpık daha doğrusu. Çapraz çok yanlış bir kelime oldu ama. Bu kalsın bakalım bir. Ama bu şuna çok benziyor ya. Bu da gitsin abi. Aa bak bu, bu inanılmaz rahattı. Bu Your Name diye bir markadan. <gasps> Çamaşır suyu mu bu, diş macunu mu? Bunu anlamanın tek bir yolu var.
Yaladığım görüntüyü kestim, yaladım diş macunu. Benden iğrenmenizi istemiyorum ama ne yapayım yani. Yaptırdım. Aa, mavi. Mavinin neymiş bu? Victoria jean'i favorilerimden. Siyah bir tane kalsın ya bu. Benim manidar ne zaman <laughs> siyah bir jean'e ihtiyacım olsa onu giyiyorum. Jean'i çok seviyorum. Bu kalsın. Trendyol Mila'dan yüz elli liraya aldığım jean'i iki senedir atmıyorum. Kış iki üç kere falan giydim ama giyilir yani. Bunu tam hakkıyla verimli bir kombin yapamadım. Rengi şöyle bir rengi var. Bu da Stradivarius'un yine şöyle bir paça bir jean'i. Bunu da seviyorum. Değişiklik katıyor hayatıma. Tam kaç jean aldık? on üç jean aldık. yedi tanesini de bırakmışım. Ee, çok da jeanim yokmuş ya benim. Ben bayağı var sanıyordum. Dediğim gibi şey yapmak istemiyordum yani. Evde her şey oturmadan, kapıyı, kapıyı açtığım an kurulu bir ev düzeni görmeden taşınmak istemiyordum ama o da birazcık gerçekten aptallık oluyor artık. Çünkü ne alaka yani? Sen kimsin abi? Niye öyle bir <laughs> kurulu eve giriyorsun gibi bir şey. Yani o sürecin de yaşanması gerektiğini ve bu yaşanan süreçten de keyif alınması gerektiğini düşünüyorum artık. O yüzden de cumartesi günü pılımı pırtımı toplar çeker giderim. Bu kazağı artık Mert yüzünden giymiyorum. Çünkü bu kazağı bana ne zaman giysem, aa yine mi bu kazağı giydin diyor. Bu kazağı giymiyorum kardeşim. Al attım. Kazağı. <laughs> Bu yünmüş, tamam mı? Yünler de makineye atılmıyormuş. Ben nereden bilebilirim? Bunu annem makineden bir çıkarttı. Medium beden olan kazak. Yani sıfır üç yaş kazağına dönmüştü ki hala da çok toparlanmış değil yani. O yüzden bunu da almayacağım yanıma. Ee, bana bir tükürüğü de patlattı yüzüme. Sen nasıl böyle bir şey yaparsın? Yani dedim, nereden bilebilirim yani? Ben hayatımda kaç kere makine çalıştırdım da çalıştırmadım. Şu an öğrenmeye çalışıyorum yani. Böyle şeyler bu süreçte de yaşanacak. Ama onu yanıma almayacağım o yüzden. Çünkü giyemeyeceğim bir halde. Bu etiketliydi aslında. Ben giymedim bunu. Bunu Hazal giymiş benden önce. Şerefsiz. Ee, bu, bu akabilir ya. Bu kalsın. Anneme elli kere dedim ki anne şunun bir kalıbını mı çıkartıyorsun? Ne yapıyorsun? Bir şey yap. Bunun aynısından bana başka renginden ör ya da aynı rengi bile olsa ör. Çünkü artık ahı gitmiş, vahı bile kalmamış. Ee, bunu mecburen almayacağım ama bir bakar mısınız şuna? Bunu kendime gerçekten çok yakıştırıyorum bu hırkayı.
Gerçekten çok güzel. Renkleri olsun, kendisi olsun. Her şeyle çok güzel bir hırka. Yıllar önce Stradivarius'tan almıştım sanırım. A V M'de üşümüştüm. Hasta olmuşum. Sonra üşüttüm. Bunu gittim aldım. Oradan da hastaneye gittim. Benim klasik hikaye. Şaka mı? Üç raf boşaldı. Üç raf boşaldı. Bir lise dörde kadar hiç elbise, etek falan yoktu benim dolabımda. Son yıllarda oluşmaya başladı ve şu an çok anlamsız sayıları arttı ve giymediğim için de artmaya devam ediyor ve kaldılar öyle. Şimdi bunları da ayıklayacağım. Bu düz beyaz şort şeye, eteğe her zaman ihtiyaç oluyor. Bu kalsın. Yani Inditex grubu mu beni izliyor? Hangi grup beni izliyorsa bir ricam var. Şort eteklerin arkasını şort yapmayı bırakın. Çünkü ben böyle olunca giymiyorum. Anlatabiliyor muyum? Gerçekten hiç hoşlanmadığım bir şey. Yani ne alaka, şort etekse etek olarak kapat arkayı yani. Bir etiket daha. Stradivarius'tan alınmış. Bu neden giyilmedi biliyor musunuz? Arkası şort diye. Yani bir, iki, üç, dört kapak şey bir valize sığdı bu arada ve benim dolabımdaki bira şişesi. <laughs> Sormayın, bunu görmezlikten geliyoruz. Valizin son durumu bu bu arada. Çok rahat kapanıyor. Ben bunun içine iki üç parça daha sıkıştırırım ya. İlk parçamız tamam. Şu anda e, iki valiz doldurdum sizden sonra. Yani iki valiz daha değil. Bir doldurmuştum, bir tane daha doldurdum. E, şu iki kapakta neredeyse bitti. Bir tek şuradaki braletlerimi falan alıyorum, croplarımı. Çok zor bir iş. Çok zor bir iş. Çok yoruldum. Dün gece zaten pertim çıkmış. Bir de odam böyle olduğu için odamda yatmadım. Annemle beraber uyudum. Annemin yatağı da visko mu derler, viskos mu derler. En nefret ettiğim yatak. En nefret ettiğim yatak. Yani hiçbir şekilde konforumu sağlayamıyorum. Hiçbir şekilde <laughs> hareket edemiyorum. Çünkü gömüldüğüm yere beni bırakıyor ve ben dönerken ekstra bir efor harcamam gerekiyor ve bu beni uyandırıyor. Hiç sevmediğim şey. O yüzden çok kalitesiz bir uyku deneyimi yaşadım dün gece. Hiç uykumu alamadım. Hmm, ama hayat devam ediyor. Kuşum, hayat devam ediyor. Günaydın. İşler başımı aşmış. O yüzden bugün yapmam gereken iki tane işbirliği çekeceğim. Bunları bir toplayacağım falan. Belki bunları eve götürürüm, bilmiyorum. Ee, dayımı aramam lazım. Bu dolabı ne zaman söküp götürecek diye. Çünkü yani ben şu an eşyaları topluyorum, iyi güzel hoş da dayım getirmeyecekse. Dayıcım söyle bana da toplamayalım yani. Dün gece fena bir rüya gördüm. dört yüz hamileydim, şaka mı? dört yüz.
Dördüz. Çok heyecanlıydım. Annemin yanına bunu söylemeye gitmiştim. Giderken de böyle motel gibi bir evdi orası. Yani bizim evimiz daha önce gördüğüm bir ev değil. Birini robota çevirmişlerdi. Ben de robota çevirdikleri kişiyi annem sanıp ağlamaya başlamıştım. Ondan <laughs> sonra başkası olduğunu öğrenip, yani biliyorum ayıp bir şey ama sevindim. Ne yapayım, annem değil yani. Bir insan bir oh der yani. O yüzden bana lütfen kızmayın. Ee, <laughs> sonra birisi beni bir dereye götürdü. Ama dere o kadar güzel bir dereydi ki böyle suyu buz mavisi gibi, dibi gözüken, taşları gözüken çok güzel bir denizdi. Ya deniz değil, dereydi. Ve derede tüylerimi jiletliyordu. Tüm tüylerim, yani buralarımdaki tüylerime kadar. Ve en son elime jileti batırırken ben dur elimi acıtacaksın, elimi keseceksin dediğimde orada uyandım. Saçmalığın daniskası bir rüya. Sanırım kıçım açık kalmış. Öyle derler ya. <laughs> Büyük ihtimal öyle bir şey yaşıyorum. Hangi akla hizmet aldım acaba? Kombinlenmiyordu. Bir şey yapıldığı da yok. Ama beyaz pantolon alırsam kombinlenebilir. Bir beyaz pantolona net ihtiyacım var biliyor musunuz? Ama güzel beyaz pantolon bulamıyorum. Ee, bir pantolona bin beş yüz lira da vermek istemiyorum açıkçası. Bu ara biraz cimrileştim. Eve çıkmak beni <laughs> cimrileştirdi. Ama yani her zaman giymeyeceğim bir pantolon ve bin beş yüz iki bin lira bence çok uçuk fiyatlar yani. Trendyol'dan bakıyorum şimdi. İşte var yani dört yüz beş yüze var. Ama onlar da sanırım iç gösteriyormuş. Yani ne yapacağımı şaşırmış durumdayım. Ne yapacağımı şaşırmış durumdayım. Borç gırtlakta. Başımıza bir iş aldık. Başımıza bir iş aldık. Devam ediyoruz. Sonumuz hayır olsun diyelim. Dün gece bir tribe girdim. Annemle beraber kısa süreli bir trip yaşadık. Annem hala inanamadığını, o yüzden bir şey hissetmediğini, mutlu mu mutsuz mu farkında olmadığını söyledi. Ama ben anneme mutsuz olduğunu düşünüyordum. Çünkü yüz ifadesi böyle birazcık başı ağrıyormuş gibi bir tipi vardı o an. Ben de üzgün hissettiğini fark ettiğim için ben de üzülmeye başladım. Çünkü yani gerçekten geçen gün annemle babamın arasında şey diye bir konuşma duymuştum. Babam işte şey dedi, kuş uçuyor dedi. Annem de evet yapacak bir şey yok dedi. Ondan sonra babam da evet yapacak tabii bir şey yok ama bir daha geri dönmeyecek bu eve dedi. Ben orada iptal. Ben orada koptum yani, <laughs> anladınız mı? Hayatla olan bağım koptu. Ya üzücü bir şey gerçekten böyle düşündüğünüz zaman ama böyle düşünmemek lazım. Burası benim her zaman evim anne, siz beni istemiyor musunuz burada bir daha dönmeyecek diyorsunuz. Yani dönerim. Dönerim, istersem dönerim. Baktım korkuyorum ya da yapamadım. Ya da dedim ki yok anne ya ben, ben sana kurban olayım. Pişirdiğin yemeğe, yıkadığın çamaşırıma. Ben yapamıyorum der, geri dönerim yani.
Ama bu sürecin onu yoracağını, beni yoracağını çok farkındayım. Hmm, garip bir dönem başlıyor yani benim de hayatımda, onların da hayatı etkileniyor. Anlıyorum onları. Ama onların da biraz beni anlaması ve bana bunu çok belli etmemeleri lazım. Yoksa zaten geliyorum. Yoksa zaten ben komaya girmeye çok müsait birisiyim yani bu konularda. İnşallah bir sorun yaşamayız. Mı dedin? Tamam, geliyorum. Kahvaltı zamanı. Bu evde, bu evin bir bireyi olarak yaptığım son kahvaltılar sanırım. O yüzden bu anı, bu kahvaltı sofrasını size göstermek istiyorum. Ne yapıyor?
Bak orada.
Bak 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 bak. Sen eşşoğlu eşek misin? Ha? Her seferinde de bu kamerayı koklamak senin en büyük, en sevdiğin şey herhalde. Aktivite. Seni ben, seni ben, seni ben, seni ben, seni ben yerim. Kahvaltı soframız. Anneciğim hazırlamış. Ellerine sağlık hayatım.
Afiyet olsun. Dur. Hayır Yoda. Hayır Yoda. İn aşağıya. İn aşağıya.
Yudişko'yu da götürmeyeceğim. Çünkü artık Yoda sadece benim kedim değil yani. Bu evin kedisi ve götürmem gerçekten aileme yaptığım bir haksızlık, bir bencillik olur. Yoda da zaten hiç böyle korkak bir hayvan, psikolojisi de etkilenebilecek bir hayvan. O yüzden ona da bunu yaşatmak istemiyorum. Aileme de bunu yaşatmak istemiyorum. O burada kalacak. Değil mi Yodisko? Yoda burada, Zülal burada.
Kanka benim kombinim çok kötü.
Kanka senin yatışın falan da çok kötü yani.
Gideyim, gideyim üstümü değiştireyim öyle çek. <laughs> Kanka gideyim üstümü değiştireyim öyle çek.